Mealden Kur'an-ı Kerim okumak haramdır. Mealden Kur'an-ı Kerim okumak haramdır. Mutlaka tefsir olacak. Tefsirli meal olacak. Bir tefsir kitabından ne yapacaksınız? Kur'an-ı Kerim'in manasını oradan okuyacaksınız. Yoksa mealden Kur'an-ı Kerim'i okursan ne yaparsın? Kendi kafana göre hüküm vermeye çalışırsın. Anlıyor musun? Kendi kafana göre anlarsın yani ayeti. Aslında ayet öyle demek istemiyor. Bu yüzden meal okuyup da kafir olan insanlar var. Adam iyi niyetle diyor ki hiç olmazsa Arapçasını okuyamıyorum. Şu diyor Kur'an-ı Kerim'in Türkçesinden, mealinden bir okuyayım.
Bunu buna izin vermediniz? Arapça bilmiyorsan okuma. E git Arapça öğren diyor. Ha iyi, yani Türkiye'de mesela yetmiş beş milyon insan Kur'an'ın Arapçasından şu benim burada tercüme edip verdiklerimi anlayacak şekilde Arapça öğrenecek. yirmi yıl lazım buna. Velev ki iki yıl lazım olsun. Niye öğrenecekmiş? Sevap alacağım ümidiyle aldansın ve Kur'an'ın içinde ne var öğrenmesin. Dini nereden öğrenecek? Bizden öğreneceksin diyor. Salih alimler. Bak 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 bak. Güvenilir alimler. Efendim, sünnete saygılı alimler. Sünnet dediği Arap fistanı, Arap takkesi, Arap örfleri.